Merhabalar, ben Gulhan Kaya. İskenderun Balıkçılık Mutfağı'na hoş geldiniz. Denizden gelen sağlık ve lezzeti buluşturan deniz ürünlerinden bugün tereyağında karides yapacağız. Tereyağında karides için gerekli malzemelerimiz: 10 adet jumbo karides, 4 diş sarımsak, tereyağı, pul biber, kekik ve deniz tuzu kullanacağız. Önce yağımızı tavaya alıyoruz. Sarımsakları halka halka ve tereyağımızla buluşturuyoruz. Karidesleri içine ilave ediyoruz. İkişer dakika her iki tarafını pişiriyoruz. İçine bolca pul biber serpiyoruz. Biraz ekmek banılıp yiyorsanız bir yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyoruz. Pişen karidesimize tuzu sonradan ilave ediyorum ki karides sertleşmesin diye 2 yemek kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Servis tabağımıza alıp üzerine çok az kekik serpiyoruz. Denizden gelen bereketin sofralarımızda büyük bir keyif yaratacağından hiç şüpheniz olmasın. Sağlıklı bir yaşam için balık tüketin.